Sevgili dostlar merhaba, ben Tufan Ertok. Bu yayınımızda Smart Güneş Enerjisi teknolojilerine bakacağız. Finansal durumuna bir bakalım, ardından TradingView üzerinden teknik analizini yaparız. Borç, öz kaynak tarihçesi ve analizi, burayla başlayalım. Mesela borca tıkladığımızda kırmızı bandımız borç. 4.467 milyar TL. Hakkaniyete bakalım. Hakkaniyet borcu temsil eden kırmızı bandın altında. Bu olumsuz. Nakit ve benzerleri de aynı şekilde. Yani şirketimizin borcu yüksek sevgili dostlar. Peki açıklamalarda ne demişler? Mesela Smart Güneş Enerjisi net borç öz kaynak oranı %142,9 olarak kabul edilmektedir. Yüksek diyor. %40'ın üzerinde olduğunu düşünüyoruz diyorlar. O yüzden yüksek diyorlar. Smart G'nin borç öz kaynak oranı son 5 yılda %292,5'ten %164,1'e düşmüştür. Peki borç teminatı? Smart G işletme nakit akışı negatiftir diyor. Zaten işletme nakit akışı, bakın yani nakit ve benzerleri aşağıda, borcu temsil eden bant nerede? Değil mi? Tabii ki de negatif. Bu nedenle borç iyi karşılanmamıştır diyor. Önemli. Peki faiz, senin borcun olabilir de bu borcun faizini ödeyebiliyor musun? O da çok kritik. Smart Güneş Enerjisi faiz ödemeleri borcu üzerinde iyi örtülmüş. Tamam, iyi örtülmüş derken FAVÖK'ün en az 3x faiz geri ödemesi olmasını bekliyoruz diyor. Burada bir sıkıntı yok. FAVÖK 3,7 kapsama alanı. Faiz ödemeleri nedir? Bir şirketin borç aldığı para için bankalara ve finans kuruluşlarına yapmak zorunda olduğu geri ödemeler. Yani buradan anlayacağımız Smart Güneş Enerjisi teknolojilerinin borcu yüksek ama bunun faizlerini ödeyebiliyor. Borcun faizlerini ödeyebiliyor. Yani böyle borçlarını kapatabilir. Finansal durum analizi: kısa dönem varlıkları kısa dönem yükümlülüklerini karşılayabiliyor. Uzun dönem varlıkları uzun dönem yükümlülüklerini karşılayabiliyor. Mesela kısa dönem varlıklar nelerdir? Şirketin sahip olduğu ve bir yıl içinde satılabilen, nakde çevrilebilen veya tasfiye edilebilen varlıklar. Kısa vadeli borçlar bir yıl içinde vadesi gelen taahhütler. Buralarda bir sorun görünmüyor. Nakit akışında sıkıntı var.
Öz kaynak karlılığı, bu metrik yüksek borç seviyeleri nedeniyle çarpık sevgili dostlar. Kullanılan sermayenin getirisi geçen yıl %36.5, 3 yıl önce %50.4, aktif getirisi endüstri %4.8, şirket %14.1. Geçmiş kazanç büyüme analizi iyi arkadaşlar. Son 5 yıllık kazanç artışına baktığımızda olumlu. Endüstrisinin pazarının üzerinde. Son 1 yıllık kazanç artışında da yarı iletken endüstrisinin ve Türkiye Asya pazarının üzerinde. Asya pazarının üzerinde. Güzel. Serbest nakit akışı ve kazanç analizi. Sevgili dostlar, burada sıkıntı var bakın. Serbest nakit akışı. Serbest nakit akışı bir işletme için de çok kritiktir. Bir işletme tarafından üretilen ve dağıtıma hazır olan nakit miktarı, bu nakit genişleme ve satın almalar, temettü ödemek, borcu azaltmak veya diğer birçok amaç için kullanılabilir. Verilere tıklayalım. Şimdi burada kazanca, serbest nakit akışına ikisine odaklanalım. Senin bir gelirin olabilir ama bu gelirdeki kazancın ne kadar? Ona odaklanıyoruz şu anda. Düzenli olarak aslında arttığını görüyoruz. Fakat serbest nakit akışı 2020'de ekside, 2021'de ekside bakın. 2022, 2023 hep ekside arkadaşlar. Burada sıkıntı var. Serbest nakit akışı önemli sevgili dostlar. Bu neymiş? Gelir ve gider dağılımı. Bu da önemlidir. Bakalım. Burada da gelire, satış maliyetine, kazanca odaklanalım. Gelir düzenli olarak her yıl artıyor. Tabi satış maliyeti de doğal olarak bizim gibi bir ülkede artması, fazla artması normal. Bir de kazanca bakalım. Bakın, kazanç ve satış maliyetine aslında fokuslanabiliriz. En son 2024'e gelelim biz. Kazanç 2024'te 1,349 milyar TL. Fakat satış maliyetine bakın. Kazancın kaç katı? Yani senin bir gelirin var. Bu gelirden elde ettiğin bir kazanç var. Ama tabii tüm bunların karşılığında bir de satışın maliyeti var.
Sektöre karşı fiyat kazanç oranına baktığımızda endüstrisinin altında, yani biz burada ondan daha pahalı olan şirketleri görebiliyoruz. Fiyat kazanç ve sektör SmartG Asya yarı iletken endüstri ortalamasına kıyasla fiyat kazanç oranına göre iyi bir değerdir diyor. Burası işin pozitif kısmı çünkü yabancı Asya yarı iletken endüstrisine baktığında Türkiye'de Smart G'yi gördüğünde endüstrisinin altında kalmış deyip yatırım yapabilir. Yani yabancı yatırımcının ya almaz diyeceğimiz bir hisse senedi değil. Alabilirler. Şimdi işin teknik analizine geçelim. Sevgili dostlar, 48.14, 43.58 tabanda sağlam zemin. Yol çalışmalarını hiç izlediniz mi? Sağlam zemini bulana kadar yolun geçeceği yeri kazarlar. Sağlam zemini bulana kadar. Yumuşak toprağı alırlar. Burada sağlam zemin, bu hissenin sağlam zemini 48.14, 43.58. Burası. Hemen üzerinde baskı yaratan sarı bant var. Bakın. Orası da başka bir alım bölgesi. Ama biz altından daha yeni kafayı kaldırdık. Taze. Bu sarı bant burada kafamıza kafamıza vuruyor. Kaufman hareketli ortalamayı günlükte kırması değerli. Kaufman hareketli ortalamanın üzerindeyiz. Biraz daha genişletebiliriz burayı. Şöyle yapalım. Bakın. Sarı bant baskı oluştururken Kaufman hareketli ortalamada destek oluşturuyor. Ama kırdığı takdirde tekrar buraya gelir. Onu söyleyeyim. Bollinger bantlarıyla bakalım. Bollinger bantlarında da hem alt bandın destek bölgesinde olması, üst bandın da direnç bölgesinde olması, orta bantla üst bant arasında sıkışmış durumda. Yani sarı bölgeyi kaybetmezse sıkıntı yok. Sarı bölgeyi kaybederse tekrar şuraya, belki de buranın bir çatı hareketi, yani 48.14 gibi bir çatı hareketi aynı burada yaptığı gibi yine yapıp tekrar buralara gelebilir. Sarı bantla aşağıdaki kırmızı bant arasında testerevari, küçük yatırımcıyı korkutan, elindekini sattıran Bir tablo izleyebiliriz. Zaten ben 22 Mayıs'taki yayınımda Haziran ve Temmuz aylarının küçük yatırımcıyı silkeleyen, elindekini sattıran, sonrasında çok güzel sürecekler borsayı. Ama size de yapacaklarını yapacaklar. Bunu ben 22 Mayıs'ta söyledim. Yeni söylediğim bir şey değil. Hala arkasındayım. Şimdi biz yükseliş bekliyorsak bu yükselişi teyit eden, onaylayan bir şeyler bulmamız lazım. Mesela Wave Trend tam da isteyeceğimiz bölgelerde al sinyali vermiş. Yani insanlar, değil mi, almış almış mesela aşırı alım bölgesine gelmiş. Sonra malı boşaltmışlar, aşırı satım bölgesine gelmiş mesela. Tekrar almışlar, yine aşırı satım bölgesine gelmiş. Aşırı satım bölgesinde Wave Trend en son al sinyali vermiş. Yeşil renkli dalga trend çizgisi kırmızı renkli sinyal hattını yukarı yönlü kesmiş. Olumluyuz. GGI'ye bakalım. Emtia kanal endeksine. Orta bandı kırmış. Yani aşırı satım bölgesinden gelmiş, alt bandı kırmış, orta bandı kırmış. Tabii ki de tepesinde bir baskı var. Hem Bollinger üst bandının burada olması hem de sarı bölgenin başlı başına bir direnç bölgesi olması biraz sıkıntı yaratıyor. Biraz daha küçültelim. Şimdi bizi neler bekliyor yükselirsek, değil mi? Şu Bollinger bandlarını da kapatalım. Sevgili dostlar, benim bu hisse senedindeki beklentim yukarıdaki şu mavi bölge var ya, buraya ulaşması. Tabii ki de kolay olmayacak. Tekrar söylüyorum, Haziran ve Temmuz ayı, daha Temmuz'a gelmedik bakın. Elinizdekileri alacakları aylar olacak. Siz güzel yerlerden hangi hisse senedi olursa olsun maliyetlendiyseniz hiç korkmayın. Mesela diyelim SMRTG. Sen Smart G'yi kırmızı bölgede yakalayabildin mi? Mesela 48, 48 14 gibi mesela. Şurada temas yapmış, çekmiş kendisini. Temas yapmış, çekmiş kendisini. Zor, yakalayabilmek zor. Ama sarı bant da kötü değil. Sarı bant da kötü bir bölge değil. Benim düşüncem şudur. Tabii ki de ben böyle öngörüyorum diye hisse senedi o şekilde hareket edecek değil. Ama bu işin gidişatı sanki şöyle gibi. Buralarda dalgalanmalar yapabilir. Yani ya şöyle yapar, bir çatı hareketi gelir şu düşen trend çizgisini kırmak için ama kıramaz, tekrar sarı bölgeye düşer. Tekrar dener gibi. Buralarda geldili gittili zikzaklar olur. Yani düşen trend çizgisiyle sarı bölge arasında bu yaşanabilir. Veya sarı bölge ile kırmızı bölge arasında bu yaşanabilir.
Şu anda olduğu gibi. Sarı bölgedeyiz. Tekrar bir kırmızı bölge gibi olabilir. Ama en nihayetinde buradaki geniş açıdaki bu volatil hareketleri burada artık yapamadığını göreceğiz. Ve bu işin sonu sevgili dostlar şuralara doğru kırılımla birlikte gelmesi. Yüzü de bulabilir. Ama 96.30, 99.20 ben buraları bekliyorum. Fakat sarı bantla kırmızı bant arasında geldili gittili veya sarı bandı kırar, kafayı düşen trend çizgisine çarpar, tekrar sarı bant, tekrar düşen trend çizgisi, tekrar sarı bant ya da belli de olmaz. Belli de olmaz. Çatıya çarpar bir kırmızı bant, sonra tekrar kırılım da yapabilir. Tam ne olacağını %100, hangi bölgelerde zikzaklar yapacağını %100 söyleyemem ama kaba taslak söyleyebilirim. Sizin kafanızda bir şeyleri uyandırabilirim. Sonuçta burada daralan bir yapı var, bir üçgen var. Bunun kırılımıyla birlikte, yukarı yönlü kırılımıyla birlikte benim beklentim burası arkadaşlar. Şu bölgeler buraya gidilen yoldaki çakıl taşları, dikenler, çakıl taşları. Ama hedef burasıdır. Hatta yuvarlak olarak 100 de diyebilirim. Yüzü bir zorlayacaktır, geçmek isteyecektir. Tabii buranın kırılımından sonra en kritik bölge de 68,35'tir. Bakın buralarda nasıl destekler olmuş değil mi? Sonra yitiriyor mesela. Ama buralarda temasların sıklığına bakın. Sonrasında direnç oluyor. Tekrar burayı kırdığında, bakın burayı kırdığında tekrar buraya gelmek istediğinde buralarda bir geri çekilme yapabilir. O konuda da uyarmak istiyorum. Bu geri çekilme şu şekilde olabilir. Yine çizerek gösterelim, daha iyi olur. Bu geri çekilme diyelim buralarda testere vari oldu vesaire, kırdık diyelim. Geldik buraya. Bu geri çekilme düşen trend çizgisi kırıldığı için onay amaçlı bir geri çekilme olabilir. Onayını alır. Sonrasında 68.35'i kırar, buraya gelir bakın. Burada da geri çekilme yapar. Bu sefer 68.35 artık bizim için güçlü bir destek hattı olur. Çünkü çok güçlü bir direnci kırmış olacak. Yani şuraya giden yolda bayağı bir silkeleme hareketleri olacak. Fakat sarı bölge ile kırmızı bölge arasında siz alımlarınızı yaptıysanız bundan etkilenmenize gerek yok sevgili dostlar. Siz doğru yerlerden bu hisseyi almışsınız demektir. Tabii ki de Kaufman hareketli ortalamayı günlükte kaybedebilir. Yine kırmızı bölgemize gelebilir.
Tekrar tepkisini alır, yine sarı bölge. Tekrar aşağı gibi. Bu yıldırmadır arkadaşlar, yıldırma. Bir hisse senedini oldukça yukarıya süreceklerse öncesinde sizi silkelerler. Siz buralardaki maliyetlenmeleri mesela diyelim ki 55-50, 53-45 arası ne olsun? 54'te falan maliyetlendin diyelim. Sen tekrar 49, 50 veya buranın çatısı 48-14 gibi yerlere geldiğinde paniklemezsen, çünkü maliyetin kötü değil, 54'ten de alsan, 53'ten de alsan maliyetin kötü değil. Oradaki silkelemelere gelmeyeceksin. Elinde tutmaya devam edeceksin. Sonrasında 100 bandına yaklaştığını, 100'ü zorladığını, belki de geçecek bilemiyorum. Ama ben 100'ü zorlayacağını düşünüyorum. Oralara ulaştığını göreceksin. Ama tabii ki de sabır istiyor. Büyük ihtimalle yılın son çeyreğinde biz 100 bandına dayandığını ya da 100'ü geçtiğini göreceğiz. Haziran, Temmuz silkelemeli geçecek. Bu net. Umarım anlaşılır olmuştur. Umarım yayın hoşunuza gitmiştir. Umarım nerelerden maliyetleneceğinizi ve silkelemelere karşı da ne yapmanız gerektiğini anlamışsınızdır. Baktınız piyasa çok testere yapıyor. Ne haberlerde borsayı takip et, ne cep telefonundan takip et. Kapat gitsin. Çünkü ekran sizi bir şekilde hipnotize ediyor. Elinizdekileri sattırabilir, size yanlış yaptırabilir. Sevgili dostlar, yayınları beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.